E, bitmemiş bir kasa mevcut. Bu kasa e, boyaya girecek. E, boya öncesi e, zımparalama işlemi, silimi yapılmakta. Bu da bizim kasamız. E, Egesoy Nakliyat'ın e, kasası, bizim derken Egesoy Nakliyat'ın kasası. Bu kasada e, farkına varılmadan e, alçak bir köprüye giren bir kasamız hasar görmüş. Orta derecede hasar gören bir kasamız e, sökülüp e, yeniden e, tadilatı yapılmaktadır. Sizi şimdi birazdan Alican Bey ile tanıştıracağım. Kendisi şu an e, bu yeni yapılan kasanın kapılarının astarını atmaktadır. E, kasanın ben bir de iç kısmını göstereyim. Burada e, iç kısmı e, suntalanmamış ve e, tabanının e, taban tahtaları koyulmamış hali. Dilerseniz örnek olarak e, bizim e, daha önce yapılan kasamızın suntalanmış ve e, taban tahtalarının yapılmış halini örnek olarak göstereyim size. Bitmiş kasalar da vardı. E, çıkış yaptı. Araçlar e, üzerinde konulup e, gönderildi onlar. E, bunlar yaklaşık e, üç beş günlük imalat. Şu an Alican Bey e, kasaya astar atmakta kendileri. Bu astar boyadır. Bunun üstüne bir de e, kasanın orijinal rengini alabilen, e, orijinal rengine getiren boya yapılacaktır. Bu Alican Yalçınkaya, e, yılların emektarı, yılların ustası ve e, bu kasa imalatında bir deha. Yani bu işin e, pro, tamamen profesyoneli. Kendilerinin bir yorumunu alalım. E, bakalım e, bunca yıl neler yaptı, ne gibi tecrübeleri var, e, kendileri açısından <laughs> ne düşünüyorlar? Alican Bey, sizin yorumunuzu alalım. E, kaç yıldır siz evden eve nakliye işi yapan e, firmalara kasa üretiyorsunuz? E, bu kasaların üretimini ne şekilde yapıyorsunuz? E, hizmet anlayışınız nedir? E, düşünceniz nedir daha doğrusu? E, ne gibi tecrübelere sahip oldunuz? Yıllardır kendiniz halen çalışıyorsunuz ve koskoca firmanın sahibi olduğunuz halde, böyle bir imalathanenin sahibi olduğunuz halde el değdirmeden ürettiğiniz bir kasanız yok. Kendinizin elinizin değmediği bir kasa e, olmamıştır kesinlikle. Bunun sebebi ne? Elemanlarınız mı e, istediğiniz gibi e, üretim potansiyeline sahip değil, yoksa siz mi e, rahat edemiyorsunuz?
Öncelikle müşteri memnuniyeti.
Evet.
Lafta değil özde.
Doğrudur. Katılıyorum size.
İşi severek yaptığın zaman mutlaka öyle olması lazım. İşine renk katılması için işini sevmen lazım. Öncelikle sevmen lazım. Yaptığın işte haz alman lazım.
Evet. Katılıyorum size. Biz de firma olarak daima yaptığımız her işi e, severek ve isteyerek ve insanları e, kazanma amaçlı hizmet vererek yapmaktayız. Eminim ki siz de amacınız parasından ziyade insanların kendini kazanma amacınız var ve bunu da başarmış bir insansınız. Örnek bir insansınız.
Kesinlikle. Kesinlikle efendim.
Ee, bu konuda hemfikiriz zaten. Ee, röportajınız için teşekkür ediyorum kendinize.
Ben teşekkür ederim.
Ee, başarılarınızın devamını diliyorum Alican Bey.